Şimdi de katılım bankacılığı esaslarına uygun Ziraat Portföy Katılım Endeksi huzurlarınızda. Danışma Kurulu üyelerinin görüş ve icazeti alınarak hazırlanan Ziraat Portföy Katılım Endeksi,
Ziraat Portföy Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Kılıç ve Borsa'nın kurucusu, Onursal Başkanı ve Ziraat Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Muharrem Karslı geliyor efendim. üç, iki, bir, hayırlı uğurlu olsun efendim. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ali Akben Beyefendi'den bahsediyorum. Kabul buyururlarsa konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Katılım sektörümüz bankacılıktan yüzde beş bir pay alıyor. Bunu çeşitli defalar ifade ettik ki işte biraz önce arkadaşlarımız da söyledi. Yüzde on beşlik bir paya nasıl geliriz? Nasıl bu sektörü büyütebiliriz? Tabii daha önemlisi başta da belirttiğim gibi finansal alandaki ürün çeşitliliğinin bankacılık dışında da genişlemesi, derinliğinin daha da sağlanması. Burada önemli olan konulardan bir tanesi de bu tanımlamaların net bir şekilde yurt dışı piyasalarla uygun, yurt dışından gelecek yatırımcıların da ne derler gözü kapalı yatırım yapabileceği, tanımlamalarının, standartlarının sağlanmış olduğu alanların e, belirlenmiş olması. Tabii arkadaşlarımız yetmiş tane e, senedin, kağıdın bu borsaya girdiğinden bahsettiler. Burada diğer bir önemli husus da bu yetmiş adetin çok daha artırılması, portföye girecek e, kağıt sayısının daha yüksek düzeylerde, daha e, bu ne derler şirketlerin yöneticilerinin bu portföye girmek için de bir çaba sarf etmesinde büyük fayda var.
Çok değerli Onursal e, Kurucu Başkanı Muharrem Bey, hepiniz e, böyle güzel bir etkinlik için buraya hoş geldiniz e, diyerek başlamak istiyorum. Teknolojik dönüşüm ve işbirlikleri, e, yeni ürünler, yeni eksenler e, katma anlamında hem Borsa İstanbul'a, Borsa İstanbul'umuza hem sektöre bize gerçekten çok ciddi bir güç veriyor. Endeks hesaplama noktasında da BISTECH dönüşümüyle beraber gerçekten çok e, daha esnek, sektörün ve yatırımcıların istediği her türlü es, e, taleplere cevap verebilir durumdayız. Bu konudaki e, sektör E, şirketlerimizle işbirliklerimizi önümüzdeki dönemde geliştirerek devam ettireceğiz. Tabii İslami finansta temel sıkıntı alanlarımızdan birisi ürün çeşitliliği. Bunu hem e, halihazırda ben minimum yüzde yetmiş olduğunu düşünüyorum. Finansal e, tüketicinin bir şekilde sistemle barışının sağlanması, tasarruf oranlarının yükselmesi için İslam finans alanındaki ürün çeşitliliğimizin çok ciddi anlamda artırılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda katılım e, sektörüne de çok önemli görevler düşüyor. Bu bugün e, açılışını yaptığımız e, çalışma ve endeks bu anlamdaki gerçekten çok başarılı çalışmalardan birisi. Onun için tüm e, Ziraat katılım ailesine ve Ziraat Portföy'e özellikle teşekkür ediyorum. E, mutlaka devamını bekliyoruz bu, bu tür çalışmaların.
Güçlü bir ekonomi için güçlü bir finans sistemi, güçlü bir finans sistemi için de gelişmiş bir sermaye piyasalarının olması kaçınılmazdır. Bu açıdan baktığımız zaman risk paylaşım esaslarına ve uzun vadeli yatırım perspektifine sahip olan katılım finans sisteminin, dünyadaki ismiyle İslami finans sisteminin ve buna dayalı ürünlerin ülkemizde sermaye piyasalarının gelişimine oldukça önemli katkılar yapacağına inanıyoruz.
Bir alkış daha istirham ediyorum. Sağ olunuz.